Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi üç Haziran Pazar, İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün iki tane yerli yarış programımız var. Ee, tabii Gazi koşusuna yakınlaştık. Önümüzdeki hafta Gazi koşusu var. Allah bir kazasız belasız bir nasip ederse <laughs> en azından o yarış programımızda e, karşınızda olacağız. Evet, dediğim gibi bugün İstanbul'da pazar günü güzel bir yarış programı var. Tabii ki mutlu pazarlar öncelikli olarak sağlığınız, keyfiniz inşallah yerindedir. Bugün dokuz koşulu programda yine birbirinden güzel ve çekişmeli yarışlar var. yetmiş yedi safkan var ama inanın çok çekişmeli bir yarış programı bizi bekliyor. Yani her türlü sonuca gider. Favorisi de kazanabilir, sürprizi de, plasesi de. Yani öyle bir yarış programı bizi bekliyor. Çünkü bana göre her yarışta birden fazla favori isimler çıkıyor. Yani bu da koşuları biraz daha çekişmeli hale getiriyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Tabii Adana şablonumuz videonun en sonunda yine yer alacak. Bunun da bilgisini verdikten sonra hemen yavaş yavaş da olsa yarış programımıza geçiş yapalım. Günün birinci koşusu saatler on dördü gösterirken şartlı dört, dişilere ait aprantilere mahsus dört ve yukarı Arapların iki bin metre sentetik yarışıyla başlıyoruz. Ve on safkanın yer almış olduğu koşuda bir ve dördün de ekürü olduğunu görüyoruz. Ben de bu ekürlerden dört nolu Silahlı Kız ve bir nolu Gün yedi ekürleri diğer rakiplerin oranla birkaç adım da olsa ön planda gözüküyor. Yani bir aksilik olmadığı takdirde ben ekürlerin kazanmasını bekliyorum. Küçükleri sevenler için alternatif bir tek adayım. Ama üç nolu Şirin mi Şirin şirinliğini yine gösterebilir. Bir de altı nolu Foto Kızı, bu safkana dikkat edelim. Bu safkan da güzel bir form yakaladı. O yüzden rakip arayanlara e, önerebilirim. Ama önceliğim dört ve bir nolu ekürler. Daha sonra üç ve altı nolu safkan. Günün ikinci koşusu handikap on dört üç yaşlı İngilizlerin iki bin yüz metre çim koşusuna geldik ve beş safkanın yer almış olduğu koşuda yine çok çekişmeli bir yarış programı var. Ben şablonda bir at yazmadım ama burada sözlü olarak söyleyeyim. Bazı arkadaşlar direkt şablona geçiyor. Valla tercih onların. Ben burada iki nolu Hitman'la başlayacağım. Bu piyano sonatının güzel temsilcisi Ahmet Çelik'te. Son ikinciliği gayet tatminkar. Mesafede çok seven bir isim. Bence bugün kazanmaya da oldukça yakın gözüküyor ama çok ciddi sert rakipleri var. Bunlardan birisi üç nolu Serdar'ı Ekrem, bir Krimen Tatar temsilcisi Kocakaya'da start alacak olan bu safkanda seri iki tane ikincilik yaptı arka arkaya ve çok formda. Bir de bir nolu Danger Zone. Bir Mendip temsilcisi bu safkanda e, Enes Avşar mıydı? Bakalım kardeşimizin ismini. Emircan Avşar da start alıyor. Bu safkanda son iki yarışında arka arkaya güzel iki tane ikinci, bir de Apranti kilo indiriminden de faydalanan bu safkan. Yine bugünün şansları. Yani iki üç bir. Ama dediğim gibi şablonu yazmadığım bir safkan var. O da dört nolu Kurt Reis. Eğer üç atı yazan bence dört atı eğer fazla e, yüksek olmayacaksa dört nolu Kurt Reis'i de ilave edebilirsiniz. Çünkü güzel bir orijin var. E, o ben de sizlere en azından sözlü olarak da tavsiye edebilirim.
Yani önerebilirim. Günün üçüncü koşusu şartlı beş iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çim koşusu. Bu arada arkadaşlar hiç yorumlarınız gelmiyor artık. Eskiden biraz yorumlar geliyordu ama hiç yorumlar da gelmiyor. Ama yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. E, günün üçüncü koşusu yedili plasenin de başlangıç ayağı olan şartlı beş iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çim koşusu ve beş safkanın yer almış olduğu koşuda yine güzel çekişmeli bir yarış var maşallah. Her, bütün taylar da e, formda. Ama ben iki nolu Casator de Osos. Bu Luxor'un temsilcisini Ahmet Çelik'le start alacak olan safkan. iki sentlik yarışı oldukça başarılıydı ve çim pistte çıktığı yarışı da kazanan bu safkan güzel durumuyla bence iyi rakiplerine rağmen ben kazanmasını bekliyorum. O yüzden tek olarak önereceğim. Yedili plasenin de ilk ayağı. Yani iki nolu Cazador de Osos, Ahmet Çelik'le tek olarak önereceğim. Günün dördüncü koşusundan itibaren ikinci altılı ganyan ayağımız başlıyor. Maiden üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre çim koşusu. beş ve altının ekür oldu. on bir safkanın yer almış olduğu günün ikinci altılı ganyanın ilk ayağında ben önce yedi nolu Öztamer'le başlayacağım. Bu Tamer'in temsilcisi kadar işte dört yarışı da birbirinden iyi olan ve güzel bir çalışma devresi de geçiren bu safkan bugün kazanmaya da oldukça yakın gözüküyor ve meydana veda etmeye de en yakın tay olarak görüyorum yedi nolu Öztamer'i. dört nolu Green Mile bir Enderefe temsilcisi Mehmet Akyol'u start alan safkanda ilk yarışında üçüncü, arka arkaya son üç yarışında ikinciliklerle tamamlayıp yine güzel bir çalışma evresi geçiren bu safkanda bana göre en sert rakip gözüküyor. Tabii bir nolu Kahraman Evlat bu uçan bir temsilcisi ilk orijiniyle Görkem Özçelik'te biraz kilo dezavantajı var ama ceza diyorlar artık buna. E, grubun oldukça tecrübeli ve pişkin taylarından birisi. Güzel yarışları var ama bir türlü aranan birinciliği bir türlü bulamadı. Bence buraya dahil etmekte fayda var. O yüzden benim önceliğim yedi dört bir. Ama dediğim gibi tay yarışı e, çünkü yeni yeni kendini bulan taylar var ve gelme ihtimali olan taylar var tabii ki. Kimler ilave edebilir? iki nolu Fight Bey, on nolu Aybenova, beş nolu Kaya Dünyası ilave edilebilecek diğer isimler. Önceliğim yedi dört bir, daha sonra iki on beş. Günün beşinci koşusu şartlı dört üç ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre çim koşusu ve dokuz safkanın yer almış olduğu bu koşuda bir nolu Harlan Draka ile başlayacağım. Bu Luxor temsilcisiyle Vedat Abiş'te. Son yarışında güzel birincilik elde ederek e, formunu muhafaza eden ve idman durumunu daha iyi gördüğümüz safkan bence bugün de kazanmaya oldukça yakın gözüküyor. beş nolu Captain Scale, Present Perfect temsilcisi Ahmet Çelik'le start alan safkan bir evvelki yarışında çim yarışını kazanan bir isimdi. Bu yarışta da iddialı gözüküyor. Son beşinciliği kumda bunu aldamamak lazım. Bence bu safkan güzel bir kondisyon da sağladı. O yüzden ben bu yarışta etkili bir performans bekliyorum. beş nolu Captain Scale'den. Bir de dokuz nolu Mesmerize. Bir Paco Boy temsilcisi Anne Kanat'tan da bir Luxor temsilcisi olan bu safkanda oldukça uygun kilosuyla Ali Yıldız'la ve bu aralar form tutmaya başladı. Güzel form yakalamaya başladı. Bence bu safkanları da buraya dahil edip buraya bir beş dokuz olarak geçebiliriz. Ama bu üçlünün dışında İmkanı olanlara veya yer tay yazmak isteyenlere de dört nolu El Maestro ve üç nolu Diamond Brothers olarak önerebilirim. Önceliğim bir, beş, dokuz, daha sonra dört ve üç nolu safkanlar. Günün altıncı koşusu Şadi Eli Yeşil koşusu var. Bir kupola yarış. Kısa vade sekiz, üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre çim koşusu ve yedi safkanın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman güzel bir form yakalayan ve oldukça etkili performansıyla bir nolu Edgar Bugatti temsilcisi Özcan Yıldırım'la bana göre sevdiği mesafede yine çok iddialı gözüküyor ve iyi hazırlıklarıyla burada benim ilk sırada şanslı gördüğüm safkan. beş yaşına gelen beş nolu Subutay bir kontra atak temsilcisi Kocakay'la start alıyor. Safkan'da bu mesafelerde etkili yarışlar olan bir isim ve yine iyi hazırlıklarıyla bana göre en sert rakip gözüken safkan. Yani bir beş bir tık da olsa diğer rakiplerine oranla ön planda ama dediğim gibi çok zor bir koşu bu. Yani bu e, ikilinin dışında at yazmak istersek inanın hemen hemen hepsine kadar gidiyor. E, sırasıyla kimler? dört nolu Mamba Forever, iki nolu Black Line, altı nolu Suntime ve yedi nolu Operasyon olarak önerebilirim arkadaşlar. Yani bir beş, daha sonra dört iki altı yedi olarak önerebilirim. Günün yedinci koşusu handikap on yedi dört ve yukarı Arapların bin altı yüz metre çim koşusu ve altı safkanın yer almış olduğu bu koşuda gerçekten zor bir koşu ama ben bayağı tek geçmek istedim. Eğer siz başka ayaklarda tek e, kafanıza göre bir tek bulabilirseniz oraya rahat geçerim derseniz e, onu da tercih edebilirsiniz. Ben burada dört nolu Gubas, bu sekiz yaşına gelen turbo temsilcisi. Arka arka iki yarışta ikincilik elde etti. En azından ciddi rakiplerin arasında da güzel bir kilo farkı var. Bence bunu değerlendirir bu turbo temsilcisi. O yüzden dört nolu Gubas ve de tabii işte tek olarak önereceğim bu koşu için. Günün sekizinci koşusu Meydan üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre çim koşusunun bölünen bu ayağında yine on bir tayımız gözüküyor. Ben burada ilk yarışında kum pistte güzel bir ikincilikle yarış hayatına başlayan bir Tamerino temsilcisi olan sekiz nolu Yemen Rüzgarı. Mehmet Akyavuz da bence bu yarışı kazanmaya çok çok yakın gördüğüm bir safkan. Eğer bir risk alalım derseniz bence e, ideal bir banko adayım olarak sekiz nolu Yemen Rüzgarı'nı önerebilirim. Hatta şöyle diyeyim, e, yedinci koşuyla sekizinci koşusu arasında bir gidip gelmeler yaptım ama işte tay yarışı diye hadi burayı değil öbür ayağı tercih ettim. Ama dediğim gibi siz bu ayağı da tercih edebilirsiniz. E, tamamen karar sizin. Ben çünkü ikisi arasında elli elli bir ortada kaldım. E, ama bu sekizin yanında diyelim rakip yazıyorum. Yani bu ayağa rakip arıyorum derseniz iki nolu Can Uçan, altı nolu Hızlı Veysel, yedi nolu Şahtayım ve beş nolu Fatih İlhan olarak önerebilirim. Ama sekiz bende birkaç adım da olsa ön planda, iki, altı, yedi, beşte rakip arayanlara.
Günün son koşusunda şartlı üç dört yaşta Arapların bin dokuz yüz metre çim koşusuna geldik ve on üç safkanın yer almış koşuya baktığımızda üç nolu Bertanan bu turbo temsilcisi Fesih Çetin başta güzel bir form yakaladı. Bu son iki yarışında güzel aşama kaydeden ve çalışmaları beğendim. Bu turbo temsilcisi ben burada ilk sırada şanslı olarak önereceğim safkan. Yani üç nolu Bertanan. altı nolu Mercantay. Mert Cantay. Evet, Mercantay diyoruz ama Mert Cantay. Bu turbo temsilcisi Ali Yıldız da yine son yarışta güzel birincilik elde eden, bu yarışta oldukça formda giren bir safkan. dört nolu Çalhan bir Vakkas temsilcisi var. Can Yıldırım'la startlan safkanda son yarışlarında güzel bir form yakaladı. Bu yarışta da oldukça şanslı diğer isim yedi nolu Enfes Tamer bir Tamer'in temsilcisi Görkem Özçelik'le start alan bu safkanda artık yavaş yavaş kıvamını bulmaya başladı. dört gün önce koşmuş olduğu yarış güzeldi. Bence bu güzel yarışı burada da iyi bir neticeye sonuçlandırabilir. Bir de son olarak bir nolu Esen Batu bu turbo temsilcisi ağırlaşan kilosuna rağmen Ahmet Çelik'te önerebileceğim son isim. üç, altı, dört, yedi, bir benim bu kuştaki sıralama arkadaşlar. Hemen şablonlarımızı paylaşalım. Dediğim gibi arkasından hemen Adana şablonu yer alacak. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek üzere. Hoşçakalın.